Gençler merhabalar. İlk bin derece sorularında arkadaşlar bu defa Barış Yayınlarından çok güzel on numara beş yıldız tam bir derece sorusu çözeceğiz. Soru hem tam bir ÖSYM tarzında hazırlanmış hem de gerçekten kalite kokuyor arkadaşlar. İsterseniz hemen sorunun çözümüyle başlayalım. Evet, bir soruyu okuyorum. Engin rahatsızlandığı için okula gidememiş. Arkadaşı Mükrem'inden matematik dersi notlarının fotoğrafını istemiş. Mükrem'in bir sorunun fotoğrafını çekerken sorudaki grafik ile çözümünün bir kısmını şekildeki gibi görüntülüyor. Ve cevabının altmış iki olduğunu da söylüyor arkadaşlar. Ama bunu anlamayan Engin, Mükrem'in verdiği bir ekstra bilgi daha var herhalde. Eşitsizliği sağlayan tam sayıların bulunduğu kümenin eleman sayısı ile elemanların değerleri toplamı soruluyor. Cevabından sonra bakın altı kökü bulunan fonksiyonun diğer kökünü bizden istiyorlar. Şimdi arkadaşlar <coughs> soruyu bir analiz edelim. Bizden öncelikle dikkat ederseniz arkadaşlar neyin cevabının altmış iki olduğunu biliyoruz? Sorunun. Peki bu toplam, dikkat edin, kırmızıyla çizdiğim şu paragrafa dikkat edeceğiz. Bakın tam sayıların bulunduğu kümenin eleman sayısı, bu eşitsizliği sağlayan tam sayıların bulunduğu küme arkadaşlar, işte T kümesi olsun. İşte T kümesinin eleman sayısı ile T kümesindeki elemanların toplamının arkadaşlar altmış iki olduğunu söylüyor. İşte tek yapacağımız bunu doğru bir şekilde soruya yerleştirmek. Şimdi soruya bakalım. Şimdi arkadaşlar eşitsizlik sisteminde çözüm kısmında dikkat ederseniz artı olan yerler alınmış. Yani fonksiyonun artı olduğu yerler taranıyor. Buna dikkat edelim. bir. iki. Köklerimize baktığımızda içleri dolu arkadaşlar. Yani büyük eşittir sıfır tarzında bir fonksiyon var. Eşitsizlik fonksiyonu. Aynı zamanda eksi beş bakın çift katlı bir kök. Yani burada iki kök var. üçte de iki kök var. E, sıfırda da bir kök var arkadaşlar. Yani burada beş tane kök var. O zaman tek bir tane kök kaldı. O kökü de bizden istiyor zaten. Şimdi arkadaşlar ben gözünüzde bu fonksiyonu canlandırmak istiyorum. İyi bakın. Eksi beş çift katlı ne demek? Polinom fonksiyonu arkadaşlar eksi beşte x eksenine teğet olmalı. Yani eksi beşte teğet olduğunu biliyorum ve sıfırdan da geçtiğini görüyoruz. Grafiğe dikkat edin. Daha sonra üçte de çift katlı bir kök var. O zaman gelecek üçte de teğet olacak. Arkadaşlar şimdi diğer kökü istiyor bizden. Seçeneklere bakıyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. O zaman diğer kök arkadaşlar şuradaki üçün sağ tarafında. Çünkü üçten büyük şıklar. Demek ki Fonksiyon şöyle gelip diğer kökümüze de k dersek şuradan geçmiş olacak. Şimdi fonksiyonun artı olduğu yerler bakın işaretledim. Eksi olduğu yerlerde zaten şuralar. Burada dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar sıfır olunan yeri de taramış bu adam. Yani eksi beşe dikkat edin. Eksi beş bu işin içinde arkadaşlar. Çünkü fonksiyonu sıfır yapıyor. Evet. Şimdi adım adım arkadaşlar bunu göstermek istiyorum. Bu toplamı şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde yazarsak bu soru bitecek. Evet. Öncelikle T kümesinin eleman sayısını yazacağız arkadaşlar. Yani bu eşitsizliği sağlayan kümenin eleman sayısını yazacağız. Kaç tane eleman var? Dikkat ederseniz bakın sıfırdan K'ye kadar kaç tane eleman var? Mesela sıfırdan ikiye kadar dese sıfır, bir, iki, bakın üç tane eleman var. Yani ikinin bir fazlası kadar. Dolayısıyla sıfırdan K'ye kadar K artı bir tane eleman var. Bakın öncelikle T kümesinin eleman sayısını alıyorum. Bir de eksi beş de bunu sağladığı için bu da bir elemandır. Dolayısıyla K artı iki tane eleman bu denklemi sağlıyor. Artı diyorum. Şimdi bu elemanların toplamı, yani sıfırdan K'ye kadar olan tam sayıların hepsinde dikkat ederseniz fonksiyon ya pozitiftir ya da sıfır olmuştur. Yani bu durumda sıfırdan K'ye kadar olan sayıların toplamı son terim bir fazlası bölü iki yapar. İşte arkadaşlar bir de eksi beş de bunu sağladığı için bunun da arkadaşlar bu defa elemanları topladım. Eksi beşi de bir eleman olarak aldım. Ve bu toplamın benden altmış iki olduğunu, bana altmış iki olduğunu söylemiş. Şimdi burayı biraz düzeltelim. Bakın K artı iki, K çarpı K artı bir bölü iki, eksi beşi karşı tarafa attım. altmış yedi, şu ikiyi de atarsak bu taraf altmış beş diye kalacak. Şimdi arkadaşlar iki ile K'yi çarpıp payda eşitliyorum. iki K, şu K'yi de arkadaşlar içeriye dağıtalım. Yani K kare artı K diye bölü iki eşittir altmış beş. iki ile çarpım olarak attım sağ tarafa yüz otuz dedim. Yani burası K kare artı üç K eksi yüz otuz sıfır haline geldi. Çarpanlara ayırdım. Artı on üçe eksi on dersek evet kabak gibi çıktı. K buradan eksi on üç ve K buradan on arkadaşlar. Ama ben K'nın üçten büyük olduğunu biliyordum. O zaman cevabımız D seçeneği olmalıdır. Evet, sizce soru nasıldı arkadaşlar? Ben oldukça beğendim. Tarzını da kurgusunu da çok beğendim. Umarım faydalı, güzel bir derece sorusu olmuştur. Daha sonraki derece sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.